Evet, şimdi bir takım içeriklerden yeni bir videoyla karşınızdayız. Sizlere faydalı olacağını düşündüğüm bir fikrim var. Bu fikir nedir? Hard disk meselesi. Arkadaşlar yıllar önce işte bir öğrenci, meslek lisesi miydi hatırlamıyorum tam olarak ama Türkiye'de de bir dönem viral oldu o içerik, o video. Orada bir galiba okula giden bir lise öğrencisi şöyle diyordu. Bir öğretmen tüm derslere giremezken biz neden bütün derslere giriyoruz? Böyle bir cümleydi sanki ve ülkede patladı. Televizyon kanalları, haberler, yani çok popüler oldu hakikaten ve tüm öğrencilerin dilindeydi. O zamanlar tabii bizim de öğrencilerimiz bize karşı bunu kullanıyorlar. Hocam tüm dersleri anlatabiliyor musunuz? Hayır. Şu an anlatamıyorum çünkü onun üzerine ihtisas yapmadık. O zaman bizden niye tüm dersleri anlamamızı bekliyorlar? Arkadaşlar bu bir zihinsel süreçtir. Ben bu konuda şöyle bir yorum yapıyorum. Bizim lise son sınıfa kadar gördüğümüz Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, hayat bilgisi, beden eğitimi, resim, müzik gibi çeşitli dallar zeka türleriyle alakalıdır. Ve bir insanın hangi zeka türüne sahip olduğunu tespit etmeye, onu geliştirmeye ve hepsini kademe kademe yukarı çıkarmaya amaçlar. Şöyle düşünün. 10 tane zeka türünüz olsun. Ritmik zeka, mantıksal zeka, sayısal zeka gibi gibi 10 tane diyelim ki sizin heybeniz olsun. Zeka heybeleri diyelim biz buna. İlkokuldan ya da zihinsel faaliyetin ilk başladığı andan lise sona kadarki süreci ele alalım. Buradaki temel amaç o heybeleri kısmen doldurmak. Hepsini belli bir noktaya getirmek. Örnek veriyorum, hepsini 10 üzerinden 10 noktasına getiremesek bile kimini 4 seviyesine, kimini 7, kimini 9, böyle böyle seviyelere getirmemiz gerekiyor. Peki amaç nedir? Çok iyi olduğunuz bir konu varsa, ilginizi çekecek bir konu varsa parlayacaktır ve o zeka türü gelişecektir. Lise sona kadar edindiğimiz bilgiler, gördüğümüz farklı dersler, farklı meziyetler bizim zeka türlerimizi geliştiriyor. Bu da bizim hard diskimizi geliştiriyor. Bugünkü cihazları düşünecek olursak işte 128 GB bile beğenilmemeye başladı. 256, 512 GB telefonlar, belki 1 TB, 2 TB cihazlar çıkmaya başladı. Bu farklı disiplinler, farklı içerikler bizim hard diskimizin kapasitesini geliştiriyor. Üniversiteye kadar. Üniversiteye gittikten sonra da hard disk elinizde duruyor. Örnek veriyorum, bugün siz 2 TB bir cihazla üniversiteye gittiğinizi düşünün ya da 32 GB bir cihazla üniversiteye gittiğinizi düşünün. 2 TB'lık bir cihazla gittiğinizde orada artık kendi branşınızda, kendi bölümünüzde uzmanlaşırken bazı bilgileri geriye gönderebilirsiniz. Bazı bilgileri belki silebilirsiniz. Onların yerine yeni öğrendiklerinizi koyabilirsiniz. Fakat 32 GB ile gittiğinizde siz oraya istediğiniz kadar doldurmaya çalışın. Dolmayacaktır arkadaşlar. Bu hard disk meselesini umarım doğru anlatabilmişimdir. Tüm öğrencilerden tüm derslerin o anda yapılması bekleniyor ama öğretmenler de size o dersleri belki hayatınızı kazanacak kadar, belki birilerine aktaracak kadar bilmenizi istemiyor. 10 tane soru soruyor. Bu sorular işte belki de daha önce verdikleri 20 tane sorunun içerisinden çıkıyor. Veyahut da ders anlatırken onları iyi dinlerseniz çocuklar bakın burası sınavda çıkar ha diye uyarıyorlar. Dolayısıyla hayat bize üniversitede böyle sufleler vermiyor. Öğretmenlerinizin işte tek ders veya iki ders anlatması size haksızlık değil. Veya sizden 10 tane 12 tane dersi yapmanızın beklenmesi size haksızlık değil. Üniversiteye gittiğinizde siz de gerekli alanlarda uzmanlaşacaksınız. Evet arkadaşlar, tüm öğrencilerimizi ilgilendiren bir içerik oldu. Sizlerden ricam, tekrarlıyorum, okuyun, güçlü kalın, hard diskinizi geliştirin.